Arkadaşlar selamlar. Bu videoda sizlere Windows onda görev çubuğunu nasıl transparan hale getirebileceğinizi göstereceğim. İlk olarak tarayıcınıza girip Taskbar X yazıyorsunuz ve arama sonuçlarından ilk sonuca tıklıyorsunuz. Buraya geldiğinizde bu seçenekler arasından bilgisayarınıza uyanı indiriyorsunuz. Ben Portable Zip altmış dördü indiriyorum. Bunu indirdikten sonra RAR'a sağ tıklıyorsunuz ve klasöre ayıkla diyorsunuz. Klasöre ayıkladıktan sonra karşınıza bu şekilde bir klasör geliyor. Bu klasörden Taskbar X Configurator diye bir uygulama var. Bunu açıyorsunuz. Bunu açtığınızda ekranınıza bu şekilde bir menü geliyor. Style kısmından Transparent'ı seçiyorsunuz. Alpha'dan da yüzde sıfır yapıyorsunuz ve Apply'e tıklıyorsunuz. Eğer çalışmazsa Restart Taskbar X'e de basabilirsiniz ve bu şekilde görmüş olduğunuz gibi alt kısım şu an transparan oldu. Simgeler de ortaya geldi. Çok daha güzel bir görünüm oldu. Animasyon kısmından bunun animasyonlarını değiştirebilirsiniz. Animasyon hızını da değiştirebilirsiniz. Position'dan bu ortadaki simgelerin yerlerini bakarak değiştirebilirsiniz. Buradan bu şekilde kendinize göre ayarlayabilirsiniz. İsterseniz buradan farklı stillerde seçebilirsiniz. Kendinize nasıl daha uygun buluyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Bu videomuz bu kadardı. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve aşağıya ufak bir yorum bırakmayı unutmayın. Aşağıya bıraktığınız ufak bir yorum video fikirleriniz de olabilir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
We rise up from the dust and claim our throne.